Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bir ilim meclisinde bulunmak, bir medreseye haftada bir, bir kere gitmek veyahut da her gün gitmek, her gün gitse ona göre mükafatı var. Ona herkes dese ki ya sen her gün Allah için git, biz gidemiyoruz, bari sen git. Bir ihtiyacın varsa biz ihtiyacını karşılayalım, görelim dese onlar da mükafatını alır. Çok büyük bir mükafat alır. Onu dese dahi bile, kabullense bile mükafatını alır. Efendi Hazretleri buyurdular ki e, ben dedi hafızlık yapıyordum. Amcam bana dedi ki oğlum Mahmut sen şu hafızını bitir, sana söz dedi bir pantolon ceket takım alacağım dedi. Bitir dedi göreyim seni. Efendi Hazretleri pantolon ceket iyi bir şey değil aslında. Bir Müslüman kıyafet değil bunlar. Ama dedi olsun beni Kur'an'a teşvik etti diye, Kur'an-ı Kerim'e beni teşvik etti diye ahirette şimdi bunu bile mükafatını aldı. Belki amca sonra alamadı, nasip olmadı ama en azından bir teşvik etti ya, Kur'an'a teşvik etti. Ya böyle bir kitaptır ya Kur'an-ı Kerim. Bu varken şimdi dışarıda Yunan ilmi kucakta, Kur'an ilmi bucakta kaldı. Herkesin gönlünde Kur'an bucakta, uzakta kaldı yani şimdi. Öyle bir hedef yok. Öyle bir heves kalmadı. Müslümanların kendi ihvanımızda bile cemaat, tahtemmanımız diyor işte emniyetimizin altında. Kendi yanlarımız etrafı sevdiğimiz insanlar dahi hiç Kur'an sevdası kalmadı kimsede.